Allah Resulü'nün bin dört yüz yıl önce yaşadığı evin hadisler ışığında uzmanlar tarafından birebir yeniden inşa edildiğini biliyor muydunuz? Suudi Arabistan tarafından gerçekleştirilen bu proje kapsamında Allah Resulü'nün kaldığı oda üç boyutlu gezilebilecek şekilde fotoğraflandı ve gelme imkanı olmayanların da hizmetine sunuldu. Peki bu görüntüler bize neyi anlatıyor? Birçoğumuz son model ekipman ve aletlerle donatılmış, inşa edilmiş bir saray veya apartman hayal ediyoruz. Ve bunun için çalışıyoruz, çabalıyoruz ve bu konuda başarıya ulaşmak için gecemizi, gündüzümüzü heba ediyoruz. Ancak Allah Resulü'nün evine ve yaşantısına baktığımızda hiç böyle bir manzara göremiyoruz ki o dağların bile altın olmasını isteseydi kesinlikle olurdu. Öyleyse Peygamber Efendimizin evinde birlikte dolaşalım. Öncelikle Allah Resulü'nün hane-i saadetleri son derece sadeydi. Şöyle bir baktığımızda çamurdan duvarı, ağaç dallarından yapılmış hasırdan çatısı ve altında tek göz odadan oluşan otuz dört metrekarelik bir ev. Hadislerde Hazreti Ayşe annemizin birimiz istirahat ederken öbürümüzün zor şartlar altında namaz kıldığını anlattığı evin tavanının alçak olduğu ve odaların kapıları ise siyah kıldan yapılmış keçelerden ibaretti. Görüntülerde kılıç ve yay gibi savaş aletleri, mütevazı bir yatak ve birkaç mutfak eşyasından başka bir şey görünmüyor. Tabi'nin büyük imamlarından Said bin Müseyyep bu odaların Emeviler döneminde yıkılıp Mescid-i Nebevi'ye ilhak edilmeleri sebebiyle duyduğu teessürü şöyle ifade etmiştir. Vallahi bunların aynen bırakılmalarını ne kadar çok isterdim. Böylece yeni yetişen nesil, buraları ziyarete gelen insanlar ve Allah Resulü'nün hayatını ne ile iktifa ettiğini görürler de mal çoğaltmaya veya bununla övünmeye rağbet etmezlerdi diye düşünüyor. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin daracık evlerde yaşaması yokluktan değil, dünya hayatına zerre kadar değer vermemesindendi. Sadece ganimet mallarından hissesine düşen hakkını dağıtmayıp elinde tutsa, süslü saraylar ve köşkler yaptırabilme imkanına fazlasıyla sahipti. Ancak o, fakrı ve zahidane bir hayatı iradi olarak tercih ediyor, kendi hissesine düşen ganimetleri ihtiyaç sahiplerine ve ilim talebelerine infak etmeden de huzur bulamıyordu. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Rahman sıfatının tastamam tecellisi onda tezahür halindeydi. Dünya hayatı hepimiz için gelip geçici bir mekan. Rabbim dünyamızı da ahiretimizi de mamur eylesin inşallah. Yepyeni bir videoda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.